Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, arkadaşlar bugün çocukların e, okul günü. Ben erkenden kalktım arkadaşlar. Ee, bekle yapma elleme. Ee, erkenden kalktım. Çocukların yemeklerini hazırladım. Hem çocukların alışverişini yapacağız. Hem de bugün e, okullara götüreceğiz. İlk iş günü. Hadi bakalım. Evet. Bu bayağı bir pişti. Şunu içip hemen ben şöyle. Tamam, bu burada bir beklesin. Çocuklar hadi uyanın bakalım. Uyanın. Anne ne oldu? Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Üstünüzü şöyle koyun şu oyuncaklarınızı. Okula gidiyorsunuz bugün. Doğuyor ya. Evet, okula gidiyoruz. Baba, babanız gelmeyecek bugün. Bugün ben sizinle ilgileneceğim. Oturun bakalım. Bakın size kahvaltı hazırladım. Sizi canım çok sevdiğim için size kahvaltı hazırladım. Canlarım benim. Neyse tamam o zaman. Ben size şöyle koyayım hemen bunlardan. Al bakalım yavrum. Sen de al. Ay ben bir tane daha kahve alacağım kendime. Ben tabletten sizin şeylerinizi, ay şeyden neydi bunun adı? Laptop'tan sizin e, için uygun olan giysilere falan bakıyordum işte alacağınız oyuncaklara. Tamam anneciğim, biz bunları giyelim. Baksana ne güzel şeyler hazırlamışsın. Canımız çekiyor hepsine. Yum yum yum. Yum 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 yum. Sağlıklı bir vücut için güzel yemekler gerekir. Teşekkürler anneciğim. Tamam çocuklar, ben hemen şuna bakarken verin bakalım onu. Tuzumuzu şöyle koyalım. Tamam anneciğim. Çok teşekkürler. Tamam çocuklar, ben üstümü giyineyim. Güzelce giyineceğim ben üstümü, tamam mı? Tamam. Tamam.
Bunu alalım. Bunu alalım. Tamamdır çocuklar, sizi bıraktıktan sonra ben işe gideceğim. Hemen yanında zaten işimiz. Ee, sizin alışverişinizi yapacağız. Ee, tamam anneciğim. Hadi. Kızım çantan için bence şunu al. Ee, orada resim yaparsın. Ee, sonra oğlum sen ne alacaksın? Anne ben sadece boyama kalemliği almak istiyorum. Sadece boyama kalemleri mi? Evet, çünkü biz şöyle bir şey yaptık kardeşimle. O, o çiziyor kaya kalemlerle. Ben de onları boyuyorum. Bu da benim. Evet. Tamam kardeşim. Bu da bende olsun. E tamam abartma, alt tarafı bir şeye gideceğiz ya. Acaba arkadaşlarımız var mı? Aslında almalı şeyiniz varmış çocuklar. Yani hiç almaya gerek yok. Al bakalım şunları da. Silgini falan. Ama ben bunu istemiyorum. Ben uçlu kalem kullanmayı bilmiyorum. O yüzden ben bunu istiyorum. Bir de bunu. Tamam. Hazırsınız çocuklar. O zaman gidebiliriz isterseniz. Hadi yürüyün bakalım. Hadi Selim sen de. Evet. Çocuklar geldik bakalım. Lütfen eşyalarınızı buraya koyun. Tamam, sağ olun. Lütfen geçin. Sağ olun. Evet çocuklar, buradan almak istedikleriniz var mı? Anne ben bu kalpten istiyorum. Al bakalım, ben de bundan. Evet, ben de bundan istiyorum. Tamam hadi bakalım yürüyün. Aa bakın burada dosyalar varmış. Şu kredi kartı çok gerekli bize. Neyse ya çocuklar. Evet, başka ne istiyorsunuz bakalım? Ee, başka hiçbir şey yok ki güzel. Abi bu güzelmiş. O da kötü. Hmm. Bakın babanıza bunu alabiliriz. Babanız, babanızı ondan alalım. Evet, gezelim bakalım. Bakın bunu öğretmeninize alabilirsiniz mesela.
Neyse anne tamam, bu kadar yeter bize. Bu kadar mı alacağınız? Evet bu kadar yeter. Biz bunu kargo yaptıralım. Kargo evimize gelsin, ben getiremem. Tamam. İyi hadi o zaman. Hanımefendi bekleyin. Efendim hoş geldiniz. Bekleyin bir dakika lütfen. Efendim bu arada sizin şöyle bir mektubunuz vardı. Ee, tamam o mektupla beraber hemen şantiyeden götürüyoruz. Oo, bunun hepsi çok para ediyor. Neyse tamam o zaman. Alabilirsiniz. Tamam. Geçin lütfen şöyle. Ay hemen çantamı koy. Tamam koy kızım sen. Evet efendim sizin de şunu şunun içine koyalım. Ee, çocuklar geçin bakalım şöyle, ben bir kredi kartına bakayım lütfen. Buyurun para. Tamam efendim. Hemen ağırlığına bakalım. Ne yaptınız beyefendi? Ee, yani ben payları yerim. Ay. Gidelim. İyi günler. Allah Allah. Çocuklar bakın iyi, iyi performans bekliyorum sizden. Hocadan azar işitmeyeceğiz. Anne birisi gelmiş. Merhaba. Hadi siz kaynaşın güzel güzel. Hadi görüşürüz. Evet çocuklar hoş geldiniz. Ee, evet çocuklar. Ee, biliyorsunuz bugün ilk günü. Merhaba, yeni tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. Siz aranıza kaynaşın. Bizim ufak bir işimiz var. Ondan sonra biz sizle ilgileneceğiz, tamam mı? Hadi çocuklar güzel güzel oynayın. Evet. Bak şimdi burada sosyal medyada yazmışlar size ne kadar. Merhaba. <laughs> Ehe. Ehe. Oha anneannem güzel. Kardeşim ne diyorsun? Aa, merhabalar. Arkadaş olabiliriz istersen. Ee, siz ikiniz ikiz misiniz? Ben bununla mı? <laughs> Ee, asla değilim ben bununla. Yalan söyleme. Ee, ikiz misiniz değil misiniz? Kızım ben en havalıyım. Ben tek olurum her seferinde. Bu benden sonra geldi. Evet neyse.
Ha. Arkadaş olabiliriz. Seninle bir ömür geçirmek en güzel şey. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ee, um, arkadaşın yani kardeşin galiba güzel şey söyledi. Onun aklında ne geçtiğini ben biliyorum. Yok canım. <laughs> Tamamdır çocuklar. İlk dersimiz beraber resim çizeceğiz. Hadi bakalım çıkarın. Ama benim resmim yok ki. Bizimle oynarsın. Şuraya kocaman bir daha. Ben boyayacağım he. Çiz çiz kocaman. Çizdim. Aferin. Benimkini çiziyorsun değil mi? Seninkini çiziyorum evet. İyi. Hadi imzan kalsın. Ay çocuklarla bugün hiç ilgilenmedik. Çocuklar eğleniyormuşuz. Sen burada mıydın ya? Evet eğleniyoruz. Tamam o zaman. Anneniz gelecek birazdan, toparlanın. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz.